Tek Roblox sandığınız ama tek Roblox olmayan Speedrun Simulator adlı bir seri başlatacağım arkadaşlar. Bu tek Roblox'ta çekilmedi. Evet, öncelikle evet karakterim evet X X değil. Sebep işte çünkü bu Speedrun Simulator'ı ben XLGX'te bayağı gelişmiştim. Şeyde çekemedim. Onu da çekemezdim çünkü sıfırdan başlamam lazım. Ya onu ben evet arkadaşlar. Ama karakterimi böyle bir bacon olmasını istemedim ama yani neden bacon diyorsunuz? Yüzü bacon değil. Yani bacon olmasını istedim ama yüzü bacon değil. Evet arkadaşlar. Sıfırdan ALGJJ. Evet, bir sonraki tek Roblox'ta Tek Roblox bölüm 7'de arkadaşlar şey olacak. Amanda Story olacak. Onu da ALGJJ'de çekeceğim. <coughs> Çünkü canım öyle istiyor. Hey. Hadi bakalım. Aslında onu da bugün çekebilirim de neyse. Ah, birazcık ıslandım. İşte ben animasyon aldım bu arada. Yani animasyon aldım derken farklı bir animasyon aldım. Ya farklı bir animasyon derken bedava yani bir karakter satın almıştım. Satın aldım derken bedava şeylerden shop'ta bir tane aldım. O da bana animasyon verdi bedava. O yüzden biraz garip koşuyor olabilirim. Şuradan pet alacağım ben. Durun bekleyin. Şunu da alayım. Şu kırmızı önemli bak. Ha, durun. Öncelikle size bir şey göstereceğim. Allah. Bir kere üst üste hapşurdum. Bakın. Gördüğünüz üzere bunları alabiliyorsunuz. Yani bu portaldan geçemeseniz de yani varsa ki Robux'unuz, yani benim Robux'um var da bu hesapta yok. Varsa ki Robux'unuz, yani Robux demeyelim 500 Robux'unuz, o zaman alabilirsiniz. Onu Rabbit yapsam bin gerekiyormuş. Ama <clears throat> Rabbit yapmayacağım. Şu ne? Hepsi kapalı. Hayır. Tamam. Ne diyor? 500. Tamam. Bu bir. Diye açılıyor açılıyor da çıkacak. Bebek tavuk çık. Tövbe estağfurullah. Kaç? 2 yıl.
Allah çık. Bir dakika arkadaşlar, durun siz bir. Evet tamam arkadaşlar, geldim. Biri bir şey sordu, gittim geldim hadi. Bebek tavuk da çok işe yarıyormuş ya. Harbiden çok işe yarıyor ya. Gerçekten çok işe yaradı ne bebek tavuk. <clears throat> Benim şu sarı çembere gitmem lazım. Durun arkadaşlar. Speed 940 mıydı? Durun ben bir kod biliyorum. Bu mu? Speed D oraya 600 speed verdi. Bir de şurada bir tane şey olması lazım. Evet bakayım, run 920. Tamam. Kodu da yazalım. Run 920. O da 700 verdi. Oh arkadaşlar, rahatladım ya. Rahatladım ya. Sonunda ve sonunda adam gibi koşabiliyorum artık. Şuradan geçebilir miyim lütfen? Oh, 30 speed ver. Evet. Dı dı dı. Bu arada beceremeyeceğim. Çok hızlı kişiler var. Aslında ben bir kayla becermişliğim var mı ki, öyle bir şey hatırlıyorum. Neyse ben hız arttırayım. İyi. Almayamış. İyi. <clears throat> Bu ne be? <clears throat> Git bakalım. Şu kırmızı çemberden geçersem adam geçti ya. Kırmızı çemberi bekleyeceğim. Aha. Arkadaşlar bu benim için çok iyi oldu olabilir. Tamam şimdi şuraya gelebiliyor muyuz? 2 rebirth 15K hız. Abartmışlar. Ben rebirth yapayım. Artık 2-2 verecek arkadaşlar. Biliyorum bunu. Kaşındı ya kafam. Hadi. Gidiyoruz. Aslında biliyor musunuz? Onu bence şeyde yapmalıydık. Diğer böyle RAM 920 kodu var ya. Onu öbür günde yapmalıydık bence. Yani şimdi yapmalıydık. Önemli değil ya. Gene hızlıyız.
Bunu alamazsın. Öf. Hadi ya. Hadi lan. Kafana çıkacağım. Amca ben yapsam olmaz mı ya? Ben çıksam ya. Öf kötü kelekler. Kelek. Hadi. Benim yürüyüş... Bu animasyon çok garipmiş. Yürüyüşüme bakın la. İşte geliyor güzel ya. Ücretsiz hız mı? Dıt. Oto tıklama diyor. Basayım. Çıkıyor mu? Yoksa ben azıcık şöyle duracağım ya. Ama abi benim olaydı ya. Yeni başladım ya oyuna. Oley. Vuhu. Tut. Tut. İşte bir kayla beceremeyen 500 ile geliyor oyuna. Oh. Uhu. Çok mutluyum. Ben pet istiyorum ya. Reset. Live değil, reset. Hadi. Oley. Şimdi hızımı biraz sıfırlayayım. Bir dakika lan, bunlar ne? Robux'tur ya. Open 1. Ya bebek tavukun adı. Başlarım ha. Bunda da. 2'yi de 3-3 veriyor. Ne geçti elime? 2-2 veriyordu, 3-3 veriyor artık. Ne geçti elime ha? Değil mi ya? Lan. Arkadaşlar ben XALGX hesap lan XALGX hesabımda bakın şurada.
İşte buradayım. Ama şuraya gelmek için çok gayretler ediyorum. Lan! Bakın şimdi. Artık 56 hız verdi. Evet. Gidiyoruz 0 rebirth'lik. Open 1. Lan az önce bebek tavuk verme. Arkadaşlar etrafı niye böyle oluyor? Anlamadım. Telefonun sorunu da olabilir. Değil. Kedi vermiş. 4 hızlı. Neyse. Evet demeyeceğim bu sefer. Kaç kaç veriyor? 4 4. Hayır. Hayırdır oğlum. Arkadaşlar şu kod şeyleri bu arada çok iyi oldu. Artık 500'lükten almayacağım. Uhu, hap, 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 hap. Kaç verecek? 78 verdi. O zaman kırmızı mükemmel bir şey verir. Kırmızı çember hadi. 91. 1K olmuşum bu arada tekrardan. Uhu, eski hızım, özledim seni. Eski hızım, seni çok özledim. Artık eski hızımdan da hızlı değilim. Ama bunu becerebilirim. Artık eski hızımdan da hızlı değilim. Dönt. Oğlum şu kırmızı çemberi bana salsanız olmaz mı lan bir? Tamam. Bana salın, Allah razı olsun. Artık eski hızımdan daha hızlıyım. Değilim demekten bıktım. 2K oldum o kadar. <clears throat> Rebirth, Rebirth. <clears throat> Yeterli hızlı sabit ne lan? Sahip değilim ya. Uuu, up, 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 up. Keep like for code her. Claim. Aa, hep Rad 920 mi yazacak? Üf ye. Hadi bakalım. <coughs> Hadi.
Diyor. Ben oley 26 hız verdi, çok kötü. Tıt tırırıt ha ha fake. Bana yapılanı sana yaparım. 3 K oley. Pete pete pet pete pet. Pet pete pet pete pet tıt. Bire bit diyor. Var ki benim rebirth'im. Ha ha. Hadi ver lan petimi. At sıradanmış bu. Tamam. %28 şanslık çıkmış en azından. Gel şimdi. At kaçlık? Alt altılık değil mi? Şu ikiliye çıkartacağım. Çıkart. Atı tak. Da şu ben bebek tavuğu sileceğim. Gözüm görmesin bir daha. Hala 4-4 veriyor. Dıt ya dıt. Şu 20 kağıdı bir alsam güzel olur. Bakın şuradaki. Şurada ortada bir adam var. Açarla belki gösterebilirim. Bakın ya şunu ya şunu. Da bunun rengi niye yeşil? Mavi o. Şunu diyorum. Anladınız mı? 15K değilmiş benim için. Ha, benim için 5K bile iyi lan. Sonuncu olsam 5K veriyor. O bile iyi lan. 10K da olabilir. Artık 500'lük yumurta easy. Hadi. Gidiyoruz. Tıt. Lan. Yer kafalar. Onu ben istiyorum. Onu ben istiyordum. Onu ben istiyordum. Tıt. Ben gittim, o geldi ya. Oley 85 mi? Bu bile 85 veriyorsa kırmızıdan ben bir yüzlük alırım. Tabii kırmızı çember bana kalırsa alırım. 119 mükemmel. Lan. Rebirth kaçtı? 3100'dü de galiba. Selamun aleyküm kardeş. Declin. Selamun aleyküm dedik diye bir tane şey mi atılır lan? İstek mi?
Hayır. Aslında evet diyebilirdim. Ama hayır. Oğlum şey oldu ya. Burnum aktı. Su kaç. Sarı benimdir kardeşim. Sarı bile 102 veriyor oğlum. Aha, Fakeistan burası Fakeistan. 119. Benim 3K olmam lazım. Evet. Kabul ettim. Ne vereceğim bana? Ninja verirsen adamsın. Bebek tavuk. Ama benim adam gibi şeylerim yok ki. Artık 5-5 veriyor. Oho. Arkadaşlar bu arada ben rebirth yapmaktan hiç korkmuyorum. Korkanınız var mı? Hani böyle benim 100 kazım vardı, rebirth yaptım gitti deyip de korkan. Ben hiç korkmam. Ben bir sürü 100K yaptım ama kabul ettim aga, ne vereceğim? İşte bayağı şeyler vermişti az önce. Yani verecekti, ben istemedim. İşte bu arada bu speedrun serisi güzel olacak. Bayağı 17 dakika falan olmuş. Bakalım. Ya durun durun, aklıma bir şey geldi bakın. Bakın. Dıbı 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 dıbı. Lan. Uuu, ap, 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 ap. Zibida zibida bi bamba. Ve lan kırmızı gitmiş. Galatasaray yapabilirim. Git lan git git. Oraya mı git dedik. İşte Galatasaray. Bakın Galatasaray. Ama çok Galatasaray dedim az önce, Galatasaray. Ben alacağım. Ben aldım. Zo. Hadi bakalım. Şu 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 şu. Şu. Arkadaşlar videoyu çok güzel bir bitirme şeyi buldum. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yani şu anda şuraya geldiğim için videoyu bitirmeyeceğim. Ama arkadaşlar abone olun lütfen. 10 aboneye bedava Robux kazandırmasını öğreteceğim size. 10 abone özellik. Özel pardon.
Arkadaşlar dıt ya dıt. Bekleyin ya. Bekleyin bir dakika. Evet, sağdan geleyim. Az önce Robux'u şeye dokundum galiba. Aynen. Kırmızı nerede? Evet. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve bana abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz ve bye.